Efendim bugün inceleyeceğimiz oyunumuzun ismi Catapult King. Catapult'un Türkçesini söyleyebilirsen benden 10 üzerinden 7 alacaksın Batucuğum. Daha bilemediniz. Bu katapult Türkçemize mancınık olarak giren bir kelime. Yapımcı Chillingo International. Chillingo çok iyi firmalardan bir tanesidir ve grafikleri görüyoruz gerçekten. Grafikler neyi andırıyor bize? Bir örnek vermek gerekirse World of Warcraft adlı oyunu andırıyor.
WoW. Warcraft.
Oyun iOS ve Android platformlarında var. Yani tabletlerimize ve telefonlarımıza bu oyunu 20 megabaytlık bir alan içerisinde indirebiliyoruz. Oyunun kategorisini vermek gerekirse eğlenceli bir oyun deyip geçelim mi?
O aksiyon da olabilir. Tower Defense de diyebiliriz.
Tower Defense, yani hani
Kule savunmaca.
kule savunmaca bence de diyebiliriz. Biraz oyundan bahseder misin? Oyunun konusu nedir?
Bir tane prenses var. Prenses bir ejderha tarafından kaçırılmış. Bu ejderhanın askerleri var. Şu gördüğümüz pötürcükler o askerler. Biz katapultumuza yani mancınığımızla toplar atıp o askerleri yok edip prensese ulaşmaya çalışıyoruz.
Anladım. Pötürcüğü tanımlar mısın? Pötürcük sence sende ne ifade eden bir kelime?
Pötürcük bende küçük minik mıcı mıcı.
Sevimli, şirin.
Ha, aynen öyle.
Anladım. Oyunda 96 eğlenceli ve düşündürücü bölüm mevcut. Aynı zamanda bölümleri tamamlayarak çeşitli sihirler öğreniyor ve bunları katapultumuza ekliyoruz. Bu sihirlerle bölümleri geçmek biraz daha kolaylaşıyor olarak not almışız.
Hı hı.
Gerçekten katapultu da katapultla kuleyi de indirdin.
Bir kere de.
Angry Birds oynayanlar bu oyundan büyük zevk alacaktır diye umut ediyorum.
Kesinlikle.
Bu ve bunun gibi oyunların hepsini Multiplayer'ın sitesinde, aynı zamanda pazar günü CNN Türk'te 3 ile 4 arası yayınlanan Multiplayer programında izleyebilirsiniz. Teşekkürler.